Geçen bir video çekmiştim tavuktan. Demiş ki abi bunu etten de yapsak olur mu? Niye olmasın? O takipçim için etten nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Hem de tam anlatımlı, hem malzeme tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar geçen gün ben bunun e, tavuklusunu çekmiştim. Şöyle bıçaklarımı da göstereyim. E, Burhan kardeşime teşekkür ediyorum tekrar. Bana çok şahane bıçaklar göndermiş. E, jest olsun diye de ne yapmış? Bıçağa bakın arkadaşlar, yağ gibi kesiyor. Jest olsun diye de ne yapmış bana? Bıçakların üzerine Ahmet Şef yazdırmış. Şurayı da ayıralım. Ben böyle ayıralım falan deyince sakın yanlış anlamayın. Benim size önerim. E, bugün hepsini yersek yarın aç kalırız. Siz de etinizin parçasını ayırın. E, her yaptığınız yemekte kullanın. E, yine söylüyorum, eti ne kadar ufak doğrarsan kişi başına e, diyelim ki üç tane et gelecekse etini ne kadar ufak doğrarsan kişi başına on tane et gelir. Adam pilavı yediği zaman, yedi, yemeği yediği zaman sanır ki dünya kadar et yedim. Yani tabağının, kaşığının içi komple et dolar. Etleri doğrarken fazla büyük parçalar halinde doğramayalım. En çok aldığım soru neydi? Usta hangi marka bıçak kullanıyor? Linki e, açıklamalar bölümünde olacak. İsterseniz hesabınıza uyarsa sipariş edebilirsiniz. Soğanımız hazır, etimiz hazır. Sıra geldi diğer işleme. Etimizi, soğanımızı doğradık. E, ocağın başında onlar bizi bekliyor. Şimdi sıra geldi pirincimizi ıslamaya. Bol suyla ıslayacağız. Soğuk su olacak. Soğuk su olacak ki sıcak su pirinci bozar, suya doyar. Daha sonra ocağın başında istediğimiz kalitede pilav alamayız. Suya doymuş olduğundan dolayı da çok fazla kırılma yapar. Havuçlarımız da hazır. Ocağın başına bütün malzemeyi hazırladık. E, tavan dibine çok az bir yağ döküyorum her zamanki gibi. E, etimizi önce bir mühürleyeceğiz. Etimizi dinlendirdiğimiz zaman ne yapar? Kuzu etinden önce pişer. Bu et şu anda arkadaşlar pişti. Neden pişti? Kendi kanında beklettiğinden dolayı. Havucunu atıyoruz. Soğanını atıyoruz. Havuçla soğanla beraber ne yapacağız? Bunu güzelce bir kavuracağız. Pilavın yağ ayarlamasını daha sonra yapacağız. Bir porsiyona ortalama yedi gram katı yağ, yedi gram da sıvı yağ girer. E, geçen arkadaşım biri yazmış, e, sormuş. Bu arada ona da bilgi vermiş olayım. Arkadaşlar yani yüz porsiyon e, pilav yapıyorsam yedi yüz elli gram e, katı yağ, yedi yüz elli gram da sıvı yağ girer. Böyle hesaplayın.
Pilavda kullanacağımız yağı ilave ediyoruz şimdi. Mutlak surette bunda te-, katı yağ da kullanmamız lazım. Katı yağ derken nasıl anlarsanız ister tereyağı ister başka yağ, e, mutlak surette kullanmanız lazım. Sebebi ise sıvı yağ dibine çöker. Pilav çok kuru kalır. Çok da lezzetsiz olur. Katı yağ ise pilavın üstünde donar. Pirince yapışır. Efsane bir lezzet çıkar ortaya. Ee, daha sonra ertesi gün yiyecek olsan bile ısıttığın zaman ne olur? Katı yağ yavaşça ısınmaya başlar. Pirincine lezzet verir. Sıvı yağ dibinde olduğu için tahta gibi kurur. Ondan sonra yenmez. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Burayı çok iyi dinleyin. Ee, benim etim kavruldu, pişti, soğanım, havucum. Yalnız eğer sizin etiniz sertse soğanı, havucu katmadan üzerine bir su bardağı su verin. Kapağı kapatın. Suyu çekene kadar kavurun. Ondan sonra yağ verip soğan ve havuç verin. Ola ki kasapta ters bir şeyle karşılaşırsınız. Yani dana yerine inek eti olur. Veya etiniz gerektiği gibi pişmemiş olur. Yumuşak olmaz. Ee, inşallah anlamışsınızdır. Şimdi pirinci ilave ediyoruz. Pirincimizi tekrar yine soğuk suyla yıkadık. Bu yemekleri yaparken çok fazla şu var bu vara bağlı kalmayın. Elinizde o şartlarda ne varsa onları değerlendirin. Ya da baharatlardan neyi seviyorsanız onu mutlaka içine katın. Yani usta öyle yaptı, ben de kesin onu katayım bunu yapayım diye e, mücadele vermeyin. Sadece değişmez temel kurallar var, onları bozmayın yeterli. Mesela buradaki temel kural ne? İçinde hiç su olmayacak. Pirinçler toplanmaya başlayacak. Kavrulmuş demektir. Dağılmaya başladığında da suyunu ver demektir. Şöyle pilavımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi bir araya toplanmaya başladı. Çok az bir zamanı kaldı. Pirinçler bir araya toplandığı anda tuzunu verip baharatını vereceğiz. Pirinçlerimiz toplandı. Dağılmaya başladı. Bu demektir ki baharatını ver. Hemen tuzunu veriyoruz. Çok az bir de tarçın veriyorum. Şöyle az bir de karabiber veriyorum. E, soğanlı yiyecekler genelde karabiberi sever. Arkadaşlar yemeği yapmak kolay, tarif vermek kolay. En büyük sıkıntı takipçilerin aldığı malzeme. En çok üzüldüğüm nokta da bu. İnşallah düzgün malzeme veriyorlardı takipçilerime. İki bardak pirince şöyle ölçülü bir su vereceğiz. Suyumuz kaynamış olacak.
Şimdi bu soğanlı olduğundan dolayı suyu fazla yemez. Üçüncü bardak beklesin, suyunu bir kontrol edelim. Arkadaşlar soğanlı olduğundan dolayı bu üçüncü bardağı yemiyor. İki buçuk bardak su veriyoruz. Kaynamış su veriyoruz. Altını kuş gözü yapıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Buna bir daha on dakika dokunmuyoruz. Pilavımızı on dakika beklettim. Şöyle gördüğünüz gibi göz göz oldu. Tekrar kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Buna on dakikada hiç elimizi dokunmayacağız. Pilavımızın kapağını açalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Pilav böyle tane tane dökülecek. Bazen diyorlar usta işte hep sebze yeme, hep sebze yeme, arada etli yemekler de ver. Arkadaşlar işte ne diyelim? Bir kilo etten yemek yapacağına yüz gram etten de böyle muhteşem yemekler yapabilirsin. Yemeğimiz bu. Şöyle bir çevirelim. Tabii ki bu yemeğin yanında neye ihtiyacımız var? Bir bardak ayran ihtiyacımız var. Bu bildiğiniz bir ana yemek oldu. Instagram'da Ahmet Şef YouTube diye sayfam var. Onu da takip ederseniz memnun olurum. İnşallah sizin için faydalı video olmuştur. Ee, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.